Selamlar. Tesettürle ilgili bütün yorumlar Nur suresinin 30 ve 31. ayetleriyle Ahzab suresinin 59. ayetinden çıkarılırlar. Özellikle kadınların tesettürü söz konusu olduğunda Nur suresinin 30 ve 31. ayetlerine sürekli atıfta bulunulur. Öyle ki peçenin dini bir emir olduğunu söyleyenlerden saçın kapatılmasının bir ilahi emir olmadığını söyleyenlere kadar, yani bu geniş skaladaki bütün tesettür yorumları kaynaklarını Nur suresinin 30 ve 31. ayetleri ile Ahzab suresinin 59. ayetinden alırlar. Öncelikle şunu söyleyeyim. Mesela Mutezili alim Cahız bu peçeyle ilgili bir yorum yapıyor. Ölümü 868 Cahız'ın, Hicri 868 yılında vefat ediyor. O diyor ki peçe takmak bir dini ilke değil, bir kültürel uygulamadır. Eğer kadın olsun erkek olsun gittiği yerde oradaki insanlar üzerinde bir heybet ifadesi bırakmak istiyorsa peçe takar. Ya da daha samimi olmak istiyorsa o zaman yüzü açık gider. Kısacası peçenin kültürel bir anlamı vardır diyor ve bu da karşı taraf üzerinde etki bırakıp bırakmamayla alakalı bir şeydir. Ve erkek için de kadın için de aynı anlamı ihtiva eder diyor. Daha sonra ehli sünnete geliyoruz. Ehli sünnete Hanefi ve Maliki mezhepleri kadının örtüsünde yüzün ve ellerin kapatılmasına gerek olmadığını söylüyorlar. Ayette ifade edilen kendiliğinden görünen müstesna ifadesinin yüz ve eli kapsadığını söylüyorlar. Şafii ve Hanbeliler ise kendiliğinden görünenden kastedilenin dış elbise olduğundan hareketle yüzün ve ellerin de, yani bütün bedenin kapatılması gerektiğini söylüyorlar. Kadının bir ya da iki gözü en fazla açık olabilir diyorlar. Ve Müslüman düşünce geleneğinde 1950'lere kadar Şafii'nin düşüncesi daha baskın olmuş bu konuda. Şafii'nin ve Ahmet bin Hanbel'in. Mesela Elmalı Hamdi Yazır'da da kadının bütün vücudunun yüzü dahil kapalı olması gerektiği yorumu var. İskilipli Atıf'ta da aynısı var. Bu konuda 1950'ye kadar kadının peçe takmasının ilahi bir emir olduğu yorumu baskındı. 1950'den sonra Hanefi mezhebine doğru bir kayış yaşandı. Mesela Seyyid Kutup kadının yüzünün açık olabileceğini söyledi. Daha sonra işte Pakistan'da, Türkiye'de, Mısır'da falan işte çeşitli başka Müslüman ülkelerde de Hanefi mezhebinin yorumunu ön plana alan bazı fetvalar verildi. Bu biraz da modernitenin etkisiyle oldu sanırım.
1980'lerin sonu 1990'lara doğru gelindiğinde bu sefer saçın örtülmesinin kültürel bir uygulama olduğu, aslında Kur'an'da karşılığının olmadığına dair bazı kitaplar da yayınlanmaya başlandı. Mesela Türkiye'de de Hüseyin Atay, Yaşar Nuri, Beyza Bilgin gibi yazarlar 1990'ların başında böyle bir yorumda bulundular. Daha sonra yakın dönemde de İsrafil Balcı gibi ya da işte İhsan Eliaçık gibi ya da Edip Yüksel gibi çok daha farklı kesimlerde bu tür yorumlarda bulundular. Yani geniş bir zaman dilimini ele aldığımızda ta mezheplerden günümüze peçe takmanın ilahi bir emir olduğunu söyleyenden, saçın kapatılmasının aslında ilahi bir emir değil, kültürel bir uygulama olduğunu söyleyenlere kadar çok geniş bir yorum alanı var. Yani yüzü kapatmak ilahi bir emirdir diyen var. Bırakın yüzü, saçı kapatmak bile ilahi bir emir değildir diyen var. Şimdi ehl-i sünnetin baskın uygulamasını göz önünde bulundurduğumuzda, yani Şafii ve Ahmet bin Hanbel'in uygulamasını göz önünde bulundurduğumuzda bunlar kadının peçe takmasının bile ilahi bir emir olduğunu söylüyorlar. Ve bu yolu takip edenler saçı kapatmanın kültürel bir uygulama olduğunun kesinlikle reddedilmesi gerektiğini, saçı kapatmanın kültürle alakalı olduğunu söyleyenlerin modernitenin etkisiyle bu söylemlerde bulunduğunu söylüyorlar. Batı'ya hoş görünme çabasıyla bu yorumda bulunduğunu ileri sürüyorlar ve bunları Kur'an'dan uzaklaşmakla itham ediyorlar. Fakat kendi uygulamalarına baktığımızda Ehl-i Sünnet'in dört mezhebinin mesela dördü de köle ve cariye kavramını kabul ediyor ve cariyelerin örtüsünün dizle göbek arasının kapatılması olduğunu söylüyor. Yani cariyelerde ehli sünnetin dört mezhebinde de saç örtme falan, yüz örtme falan yoktur. Bırak yüz örtmeyi, göğüs örtme de yoktur. Cariyeler dört mezhepte de, yani Şafii ve Hanbel'de de ki bunlar hür kadınların yüzlerinin bile kapalı olması gerektiğinin ilahi bir emir olduğunu söylüyorlar. Bunlar cariyelerin dizle göbekleri kapalı olsa, diz göbek arası kapalı olsa yeterlidir diyorlar. Ve Kur'an'da mümin kadınlara söyle başörtülerini göğüslerinin üzerine salsınlar diyor Nur suresinde. Şimdi ehli sünnet mezhepleri, özellikle Şafii ve Hanbeli'ye atıfta bulunarak söyleyecek olursak, yüzü kapatmayı ilahi bir emir olarak görüyor hür kadın için, ama cariye için dizle göbek arasının kapalı olmasını yeterli görüyor. Yani göğüsleri ortalıkta bir cariye ehl-i sünnet için problem oluşturmuyor. Fakat yüzü açık bir hür kadın problem oluşturuyor. Buna eskilerden de sert yorumlar var. Mesela 900'lerin sonları 1000'li yılların ilk döneminde yaşamış olan Endülüslü Fakih Zahiri mezhebinin Önde gelenlerinden İbn Hazm, Ehl-i Sünnet'in bu yorumunu ağır bir şekilde eleştiriyor ve peygamber iftiracıları diyor. İbn Hazm'a göre hür ya da köle örtü bütün kadınlar için emirdir. Öyle bir tutarsızlık ki kadının saçını açmasını İslam dışılıkla itham ediyorsun ama göğüsleri ortada dolaşan kadına eyvallah diyorsun. Ve bir diğer gariplik de şu: cariyeliği kabul etmeyenler saçın örtülmesinin kültürel bir emir olduğunu söyleyenlerdir. Diğer taraftan saçın örtülmesinin ilahi emir olduğunu iddia edenler de cariyeliği kabul edenlerdir. Yani cariyeliği kabul etmek demek savaştığınız kişinin karısını alıp nikahsız kullanmak demektir. Ve onun da örtünme emri yok. Onun dizle göbek arası kapalı olsa yeterli. Ve onu pazara da götürüp satabiliyorsunuz. Başkası onu satın alıp kullanabiliyor. Ve gene örtünmesine gerek olmuyor. Bunu kabul ediyor ehli sünnet takipçisi. Ama saçı kapatmanın kültürel bir öğe olduğunu ve yine Kur'an'da cariyeliğin falan olmadığını söyleyeni de İslam'dan çıkmakla eleştiriyor. İslam dışı harekette bulunmakla eleştiriyor. Karşı tarafı eleştirdiğin şeyden daha kötüsü sende var. Sonuç olarak şöyle bir şey çıkıyor karşımıza. Geleneksel dinciler kadının saçını kapatmasının kültürel bir uygulama olduğunu söyleyenleri batıya şirin görünmek ve dini bozmakla suçluyorlar. Ama bu aynı geleneksel dinciler cariyenin dizle göbek arası kapalı olsa yeterli ama hür kadın yüzünü bile kapatacak diyorlar. Bu hadisçiliğin, bu mezhepçiliğin, bu cemaatçiliğin, bu tarikatçılığın, bu taklitçiliğin içinde ne akıl ne ahlak bulabiliyorsunuz. Kendi içinde o kadar tutarsız ki. Yani ya pratiğe aktarıldığında Hinduizm'den farklı bir şey çıkmıyor ortaya. Birbirini reddeden fetvalar, birbirini reddeden hadisler, birbirine tezat olan uygulamalar. Ya bir taraftan hür kadın yüzünü bile örtecek diyorsun. Öbür taraftan cariyenin dizle göbeği arası açık olsa yeterlidir diyeceksin. Ama benim mezheplerim kesinlikle yaşadıkları dönemin kültüründen etkilenmediler. Fakat bugünkü modern düşünürler, onlar Batı kültüründen etkileniyorlar diyeceksiniz. Ya bu taklitçiliğe bir çare yok galiba. İşin içinde ne ilim var, ne sorgulama var, ne ahlak var, ne akıl var, ne mantık var, ne tutarlılık var. Kısacası taklitçi dinin içinde, geleneksel dinin içinde bataklıktan başka bir şey yok.